Günaydın, mutlu sabahlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, bir beş dakika geç kaldım. Kendi bir problem yüzünden. Gel bakalım Sabricim. Sabri canım benim, gel.
Gel yanıma eyvallah.
Bu irili ısparozlardan satmaya başlayalım arkadaşlar. Bu kasaya böyle olduğu gibi söyleyeceğiz. Bu kasaya böyle olduğu gibi iki yüz elli. Var mı iki yüz elliden fazlası? Balıktan anlayan balıkçı abimiz mi? Yaz bakalım Hacı abi. Yaz.
Evet abi.
Arada bir yardımcı olun arkadaşlar.
Ali şöyle.
Bu lidakinin de kilosuna yüz yirmi arkadaşlar. Gel yavrum. Bu lidakinin de kilosuna yüz yirmi. Gel. Gel. O lidakinin de kilosuna yüz yirmi. Gel abim. Bu kasaya da bu ısparoza da buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Var mı iki yüz elliden fazlası? Yaz onu da abime. Aynı markadan satıldıysa atlayarak geliyorsun Sabricim. Bunları benim hatırlatmama gerek yok sanırım. Bu irili yumurtalı arkadaşlar, mavrakiler. O mavrakinin kilosuna yüz on. Gel.
Hangisi?
O kasaya da oraya da o, e, bunda biraz daha teminkilerden biraz daha az balık var arkadaşlar. O kasaya da öyle olduğu gibi iki yüz. Gel abim. O irili ısparoza da o kasaya da öyle olduğu gibi iki yüz yirmi. Gel abim. Gel bakalım. Bir balığı bana da bir göster. Bu kasaya da böyle olduğu gibi iki yüz. Gel abicim. O kabalı lidakilerin de kilosuna yüz otuz. yüz otuzdan fazla veren var mı arkadaşlar? yüz otuz beşi geldi. Var mı yüz kırkı? Var mı yüz kırktan fazlası? Yaz bakalım bir yüz kırk.
üç kilo yüz kırk.
Gel yavrum onu da. O lidakinin de kilosunun yüz otuz lirası var arkadaşlar. yüz otuz beşi, yüz kırkı, yüz kırk beşi, yüz ellisi. Karşımda kar yüz ellisi, yüz altmışı. Var mı yüz altmıştan?
yüz altmış beş.
yüz altmış beşi geldi arkadan. yüz yetmişi, yüz yetmiş beşi.
yüz yetmiş beş. yüz seksen.
Var mı yüz seksenden fazla veren var mı arkadaşlar? yüz doksanı geldi. Yaz bakalım bir tane de yüz doksan.
üç kilo yüz doksan. iki oldu atla.
Aynı markadansa atla.
Kilo yüz doksan.
Aynen.
Gel. Gel dön başa gel. Gel. Bu lidaki kilosuna yüz yirmi. Var mı yüz yirmiden fazlası? Yaz onu karşıdaki abime.
dört kilo yüz yirmi.
Onu aldım.
O lidakinin de kilosuna yüz yirmi arkadaşlar. Atla. O lidakinin de kilosuna yüz yirmi. Gel yavrum. O lidakinin de kilosuna yüz yirmi. Gel bakalım. O mavrakilerin kilosuna yüz on. Gel. İstiyor musun? Paylaşmak isteyen var mı arkadaşlar içinizde mavrakiyi? Kaç kilo total?
dokuz.
dokuz kiloymuş. Gel abim. O kasaya öyle olduğu gibi iki yüz. Gel. Yanındaki kasaya olduğu gibi iki yüz otuz. Gel.
O kasaya da öyle olduğu gibi iki yüz arkadaşlar. Gel yavrum. O kabalı lidakilerin kilosuna yüz otuz. Var mı yüz otuzdan fazlası? yüz otuz beşi, yüz kırka geldi buradan. Var mı yüz kırktan fazlası? yüz kırk beşi geldi. Yaz bir tane yüz kırk beş lira.
üç çarpı yüz kırk beş.
Gel onu da.
yüz kırk beş. üç çarpı.
O lidakinin de kilosunun yüz otuz lirası var arkadaşlar. yüz otuz beşi, yüz kırkı, yüz kırk beşi, yüz ellisi arkada, yüz elli beşi, yüz altmışı. Arkadaki arkadaşım yüz altmış lirası sende. İstiyor musun? Var mı yüz altmıştan fazlası? Yaz onu da oraya.
üç çarpı yüz altmış.
Arkadaşlar balıklar fiyatları belli, arzu ettiklerini söylüyor.
yüz altmış üç çarpı.
Günaydın, günaydın, hayırlı sabahlar. Kömür sen balık mı tartacaksın bize yoksa? Ha?
Şu işi halledelim mi? Ondan sonra
Sabri gelir gelir Sabri. Sabrican. Günaydın arkadaşlar, mutlu sabahlar, hoş geldiniz hepiniz. Aramıza yeni katılanlar olabilir. Dün de yaptım o bildirgeyi. Ee, rayiç bedelli açacağım. İstek ve arzu üzerine fiyat artarak gidecek veya gitmeyecek. Orada kalacak. Yanlardaki elleri de görmeyebilirim. Siz de yaz derseniz böyle yüksek sesle ben de istediğiniz balığı almakta daha başarılı olursunuz. Size yazarım. Bu bir kilo dört yüz gram gelen tek levrekten satmaya başlayalım arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi yedi yüz bu levreye. Var mı yedi yüzden fazlası buraya? Yaz bakalım bir tane. Kemal yaz abi. Bu ikisi bir kilo gelen iki levreye de buraya da böyle olduğu gibi iki yüz elli, iki yüz elli beşi, iki yüz altmışı, altmış beşi, üç yüzü geldi. üç yüz onu, üç yüz yirmisi. Var mı üç yüz, üç yüz ellisi geldi solumuzdan. üç yüz altmışı, üç yüz yetmişi, üç yüz sekseni karşımda. Yaz bakalım. Geç kalma sevgili abim. üç yüz seksen lira oraya yazdık. Bu bir kilo iki yüz gramında üç yüz lirası var arkadaşlar. üç yüz beşi, üç yüz onu geldi. üç yüz on beşi, ellisi, altmışı, dört yüzü arkamda buranın. dört yüz onu var mı dört yüz ondan? dört yüz yirmisi, dört yüz ellisi, dört yüz altmışı. Var mı dört yüz altmıştan fazlası? Yaz bakalım bir dört yüz altmış. Ver bana. Buraya bırakıyorum. Bu bir kilo üç yüz grama da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi. Buraya da böyle olduğu gibi altı yüz. altı yüz beşi, altı yüz onu, altı yüz on beşi, ellisi, altmışı, yetmişi, sekseni arkamda. Var mı altı yüz seksenden fazlası? Yaz bakalım bir Kemal diye. Gel bakayım.
O levrekleri niye kaldırdınız?
Şimdi şöyle dörder kilo dörder kilo satıyoruz, hakkaniyetsizlik olmasın diye. Herkese eşit şartlarda davranıyoruz arkadaşlar. Bu altısı bir kilo gelen kaba balıklara da buraya da böyle olduğu gibi yüz elli. Var mı yüz elliden fazlası arkadaşlar? yüz altmışı, yüz yetmişi geldi buranın. Yaz bakalım karşımıza yüz yetmiş.
Bir tane daha istiyorum. Bu yedisi bir kilo yüz elli gramında yüz elli lirası var arkadaşlar. yüz altmışı geldi. Var mı yüz altmıştan fazlası? Bu da sağımızda. Ver bakalım. Şunu da elden ele arkadaki abime. Bir tane daha at Sabrican. Bu bir kilo yüz elli gramında yüz elli lirası var arkada arkadaşlar. yüz altmışı, yüz yetmişi geldi oradan. Var mı yüz sekseni arkamda? Var mı yüz seksenden fazlası? Yaz bakalım bunu da arkamıza.
Bu kaç? Şu
Vay maşallah. Bu bir kilo iki yüz elli gramında yüz elli lirası her yerde. elli beşi, altmışı, altmış beşi, yetmişi. Var mı yüz yetmişten fazlası? Yaz abimde. Öndeki abimde bu da. Gel bakalım. Ay maşallah. Neler oluyordu hayatta. Bu sekiz yüz gram gelen kırmızılı var bunlara da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi üç yüz,
Yaz.
Yaz.
üç yüz yirmi, elli, üç yüz yetmiş, dört yüz yirmi, dört yüz elli, dört yüz altmış, dört yüz seksen, dört yüz doksan,
üç yüz beş, üç yüz, üç yüz ellisi, dört yüzü geldi buranın. dört yüz yirmisi, dört yüz ellisi karşımda, dört yüz altmışı, dört yüz yetmişi, dört yüz sekseni orada. dört yüz doksanı, beş yüzü, beş yüz onu, beş yüz otuzu, beş yüz ellisi.
beş yüz on, beş yüz kırk,
Var mı beş yüz elliden fazlası?
beş yüz yetmiş,
beş yüz yetmişi geldi. beş yüz sekseni, beş yüz doksanı, altı yüz, altı yüz yirmisi, altı yüz otuzu, altı yüz ellisi, altı yüz altmışı.
beş yüz doksan, altı yüz yirmi, altı yüz elli.
Var mı altı yüz altmıştan fazlası? Yaz bakalım bir altı yüz altmış lira. Ver bakalım. Şunu da şuraya bıraktım arkadaşlar. Arkadaki abim de.
seksen de dört yüz altmış gelmedi.
Bu paraları da vermekte hızlı davranalım arkadaşlar. İş akışımız engellenmesin.
Bir tane kaç bu?
Senin eksik geldi.
iki yüz seksen değil miydi?
üç yüz seksen.
Ha üç yüz seksen.
Bizim kaç paraydı levrek?
Bir de dört yüz altmış.
dört yüz altmış.
Şunu göndereceğim abi ben sana zahmet. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Bunu ben ellemeyeyim abi. Arkadaki arkadaşlardan biri elden ele göndersin. Bu bir kilo, bir, bir kilo yüz gram gelen kaba balıklarında yüz elli lirası var arkadaşlar. Var mı yüz elliden fazlası? Bu da sol uç noktadaki abim de yukarıda. Gel bakalım.
Evet, buyur abi. yüz elli.
Bu bir kilo yüz elli gram, yüz grama da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi yüz elli. Bu lidaki yüz elliden fazla veren var mı? yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz altmış beşi geldi oradan. Solumuzda ikinci sıradaki abim de.
yüz altmış beş.
Bir tane daha Sabricim. Bu bir kilo iki yüz gramında yüz elli lirası her yerde arkadaşlar. elli beşi geldi oradan.
altmış.
altmışı var mı altmıştan fazlası, yüz altmıştan fazlası? altmış beşi geldi. Yaz bu da solumuzda. Sol taraf hızlı. Gel.
yüz altmış beş.
Arka taraf biraz daha sessiz lütfen arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yüz elli arkadaşlar bu kabalı balıklara. Var mı yüz elliden fazlası? Yaz bunu da yukarı.
elli lira ver.
Bu ikisi beş yüz gram gelen iki arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz elli, elli beşi, altmışı, altmış beşi, yetmişi, iki yüzü, iki yüz onu, iki yüz yirmisi, otuzu, kırkı, iki yüz altmışı, yetmişi, sekseni, doksan, üç yüzü geldi buranın, üç yüz yirmisi.
iki yüz altmış. iki yüz seksen.
Var mı üç yüz yirmiden fazlası? Yaz bakalım. Geç kalma sevgili abim. Burada balık. Ay maşallah. Bu bir kilo sekiz yüz elli gram gelen tek levreye de arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi bin. Bu levreye olduğu gibi binden fazla yaran var mı arkadaşlar? Bu da solumuzda. Büyük poşet lütfen. O zaman şöyle yapıyorum. Evet. Bir tane daha koy poşete koy. Bu sekiz yüz elli gram gelen tek levreye de arkadaşlar. Buranın da iki yüz lirası var. beşi, onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, ellisi, altmışı, yetmişi, üç, iki yüz sekseni, iki yüz doksanı, üç yüzü, üç yüz onu, üç yüz yirmisi, üç yüz otuzu, üç yüz kırkı yukarıda, üç yüz ellisi, üç yüz altmışı. Var mı üç yüz altmıştan fazlası? Yaz bakalım bir üç yüz altmışı da orada. Bu bir kilo iki yüz elli gram gelen tek topana da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi yüz elli, o yüz elli beşi, yüz altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, doksanı, iki yüzü abimde, iki yüz onu, iki yüz yirmisi, iki yüz ellisi geldi buranın. Var mı iki yüz elliden fazlası? Burada bir iki yüz elli yazıyorsun. Bu dokuz yüz elli gramın da buranın da arkadaşlar böyle olduğu gibi yüz on lirası var. on beşi, yirmisi geldi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi, kırkı, kırk beşi, ellisi, elli beşi. Var mı yüz elli beşten fazlası? Yaz bakalım burada. Gel canım benim. Ay maşallah. Bu altısı bir kilo gelen kabalı balıkların da yüz elli lirası var arkadaşlar. yüz elli beşi geldi. yüz altmışı var mı yüz altmıştan fazlası? Yaz bakalım. Solumuzda bir yüz altmış lira.
Nerede abi? Bu benim.
Sabrican maşallah maşallah Sabrican.
Bu galiba.
O kepçe Sabrican.
Şu olabilir. En son satılanlardan.
Bu bir kilo iki yüz gramın da yüz elli lirası her yerde arkadaşlar. elli beşi, altmışı, altmış beşi geldi. Var mı yüz altmış beşten fazlası? Yaz bakalım bunu da kardeşimize. Gel canım benim.
yüz altmış beş.
Bu bir kilonun da buranda yüz elli lirası var bu kaba balıkların. Var mı yüz elliden fazlası? yüz elliden yüz elli beşi geldi. Bu da solumuzda.
yüz elli beş. yüz altmış beş. yüz altmış beş bu.
Bu üçü bir kilo gelen granyozların da yüz elli lirası var arkadaşlar. yüz elli beşi, yüz altmışı, altmış beşi geldi.
yüz yetmiş.
yüz yetmişi, yüz yetmiş beşi, yüz sekseni, seksen beşi, doksanı, iki yüzü, iki yüz onu, iki yüz yirmisi, iki yüz otuzu, iki yüz kırkı, iki yüz ellisi, altmışı, yetmişi, sekseni, doksanı, üç yüzü geldi karşımdan.
yüz seksen. doksan. iki yüz on. iki yüz otuz. iki yüz elli. yetmiş. doksan. yirmi.
üç yüz yirmisi, üç yüz otuzu, üç yüz ellisi, üç yüz altmışı, üç yüz sekseni, üç yüz doksanı, dört yüzü geldi.
üç yüz elli. üç yüz altmış. üç yüz doksan. dört yüz on.
dört yüz onu. Var mı dört yüz ondan fazlası? Bu da sağımızda. Gel abim.
Sağ taraf hızlandı abi sayesinde. Bu, bu sekiz yüz elli gram gelen beş tane irili ufaklı yakışıklı kalamarlara da arkadaşlar. Buranın da üç yüz elli lirası var arkadaşlar.
Yaz.
elli beşi, altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, seksen beşi, doksanı, dört yüzü geldi.
Yaz. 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 Yaz.
dört yüzden fazla, dört yüz onu var mı dört yüz ondan fazlası? dört yüz yirmisi, dört yüz otuzu, dört yüz ellisi, dört yüz altmışı, yetmişi, sekseni, beş yüzü geldi buranın. beş yüz yirmisi, beş yüz ellisi. Var mı beş yüz elliden fazlası? Yaz bunu da beş yüz elli lira. Gel bakalım. Bir saniyeni alacağım Sabri'ciğim. Bir poşet alayım orada.
beş yüz elli. Al abi parayı.
Balığın ismini söyler misin Sabri'ciğim? Gel. Gel canım benim.
Efendim.
Bu yedi yüz gram gelen tek levreye de arkadaşlar buranın da yüz elli lirası var. elli beşi, altmışı, altmış beşi, iki yüzü geldi buranın orada.
Ararım ben gelir.
iki yüz onu, iki yüz
Ararım gelir.
yirmi, otuz.
yirmisi, iki yüz otuzu, iki yüz kırkı.
Niye?
Yaz bakalım bir iki yüz kırk lira. Gel canım benim.
O zaman siz alın oradan.
Bu ikisi bir kilonun da iki yüz elli lirası her yerde arkadaşlar. elli beşi geldi. altmışı iki yerde, altmış beşi, üç yüzü geldi kardeşimden. Var mı üç yüzden fazlası? Yaz bakalım. Geç kalma sevgili abi. Şunu da bıraktım buraya. Bu yedi yüz gramın da yüz elli lirası her yerde. elli beşi geldi. altmışı, iki yüzü arkada, iki yüz onu orada.
iki yüz on, yirmi, elli.
yirmisi, otuzu, ellisi, alt, var mı iki yüz elliden fazlası? altmışı geldi.
Bizim hem iki yüz, iki yüz elli bizim.
Bizim mi?
Sizde iki yüz elli lira sizde, tamam.
Fark etmez ya.
Gel beraber toplayalım abi.
Buyur abi. iki yüz elli.
Bu bir kilo yüz grama da arkadaşlar buraya da olduğu gibi yüz elli bu lidakiye. Bu lidaki olduğu gibi yüz elli.
Yaz abi.
Yaz bakalım bir tane de yüz elli. Gel canım benim.
Al abi.
Sabricim bir tane de ben atıyorum. Hep sen mi atacaksın? Bu bir kilo iki yüz grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yüz elli. Bir kilo iki yüz gramdır orada. Var mı yüz elliden fazlası? yüz elli beşi yukarıda buranın yüz altmışı geldi. Yaz bakalım öndeki abim de. At Sabricim.
Bizim değil.
Bu bir kilo dört yüz gram, dört yüz elli grama da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi iki yüz. Alan kazanır. Bir buçuk kilo burası. Buraya olduğu gibi iki yüz.
Tamam yaz.
Yazdık sana. Sabri ben böyle bir değişiklik yapmak istiyorum ya. Bırak bakalım. Bu bir kilo üç yüz gram lidakenin içinde bir tane levreye var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz yetmiş, yüz yetmiş, iki yüzü geldi buranın.
Yaz. iki yüz on.
iki yüz onu var, iki yüz yirmisi var mı iki yüz yirmiden?
iki yüz otuz.
iki yüz otuzu, iki yüz kırkı, iki yüz ellisi.
iki yüz elli.
Yaz bakalım bu da sağımızda bir iki yüz elli.
Sen de mi değişiklik yapacaksın? Ne kıskanç bir adamsın ya. Bu bir kilo iki yüz elli gram. Bir tane de melekopu var içinde buranın arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz altmış. Var mı yüz altmıştan fazlası? Bu da kardeşim de. Maç ne olacak? yüz altmış. Biz de çok iyi değiliz. Bu sekiz yüz grama da arkadaşlar. Buranın da yüz lirası her yerde. yüz beşi geldi. yüz onu, yüz on beşi, yüz yirmisi. Var mı yüz yirmiden fazlası? Bu da solumuzda. Gel bakalım. Bu bir kiloluk mavraki yumurtalı arkadaşlar. Yemeniz tavsiye olunur. Buraya da böyle olduğu gibi yüz otuz, yüz otuz beşi, yüz kırkı, yüz kırk beşi, yüz ellisi, yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz altmış beşi, yüz yetmişi, yüz sekseni, yüz doksanı, iki yüzü karşımda, iki yüz onu arkamda. Var mı iki yüz ondan fazlası? Yaz bakalım bunu da Kemal Bey'e. Gel canım benim. Bu bir kilo yüz elli gramın da yüz otuz lirası var arkadaşlar. yüz otuz beşi, yüz kırkı geldi. yüz altmışı, yüz yetmişi, yüz sekseni, yüz doksanı, iki yüzü karşımda, iki yüz onu. Var mı iki yüz ondan fazlası? Kemal Bey yaz. Geç kalma sevgili abim. Bu bir kilonun da buranda yüz otuz lirası var. otuz beşi, kırkı, kırk beşi geldi. yüz ellisi, yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz altmış beşi, yüz yetmişi, yüz sekseni, iki yüzü, iki yüz onu karşımda. Var mı iki yüz ondan fazlası? Yaz bakalım bunu da karşımızda. Bu ikisi bir kilo üç yüz elli grama da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz altmış, bir kilo üç yüz gramdır. Yaz bunu da kardeşime. Bitirirsin değil, elinden gelsin sırasında varsa. yüz altmış.
Kaç oldu abi?
Kaç oldu? Son. Bu bir kilo dört yüz elli grama da buraya da olduğu gibi yüz altmış. Var yüz altmış beşi, yüz yetmişi, yüz yetmiş beşi, yüz sekseni. Var mı yüz seksenden fazlası yukarıdaki abimde? Gel canım benim. Bu bir kilo yüz gram gelen granyozlara da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi yüz yirmi, yüz yirmi beşi, yüz otuzu, otuz beşi, yüz ellisi geldi, yüz altmışı, yüz yetmişi, yüz sekseni var mı yüz seksenden? iki yüzden fazla yaran var mı arkadaşlar? Efendim? iki yüz ondan fazla yaran var mı? Yaz bakalım bir iki yüz on. Gel bakalım. At Sabrican, hepsini at. Bu bir kilo üç yüz gram granyozlu, iki tane melekobu, bir tane de lidakssı var. Bir kilo üç yüz gram geliyor arkadaşlar buraya. Buranın da yüz elli lirası var. elli beşi, iki yüzü geldi, iki yüz onu. iki yüz ondan fazla yaran var mı buraya? Yaz bakalım karşımıza bir iki yüz on lira. Gel canım benim.
Bu bir kilo yüz elli gram gelen irili ufak lidaki. Buraya da olduğu gibi yüz kırk arkadaşlar. Bu lidaki olduğu gibi yüz kırk. Yaz bakalım. İyi bak kendine Kemal abi.
Burada. Oraya mı?
Yok, ben balığı sadece poşetledim. Bir yere vermedim. Bu bir kilo yüz grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yüz kırk. Bu lidaki olduğu gibi yüz kırk.
Benim abi.
Değişik bir balık var mı orada? Getir. Getir abi.
Benim bu. Kimin
Bu bir kilo iki yüz gram gelen ısparozu da arkadaşlar buraya da olduğu gibi yüz. Bu ısparoz olduğu gibi yüz. Çevir bakalım Sabricim. Gelsin abi. Gelsin. Gelsin. Gel o kefalları. Bu ikisi bir kilo iki yüz. Bir mavraki, bir tane de topanı var arkadaşlar buranın. Buraya da olduğu gibi yüz otuz lirası var. yüz ellisi, yüz altmışı geldi. yüz yetmişi, yüz sekseni, yüz doksanı, iki yüzü yukarıda. Var mı iki yüzden fazlası? Yukarıdaki abim de iki yüz. Bu ikisi bir kilo üç yüz gramında, buranın da yüz kırk lirası var. kırk beşi, ellisi, elli beşi, altmışı, altmış beşi, yetmişi, sekseni orada, doksanı arkamda, iki yüzü abimde, iki yüz onu, iki yüz yirmisi. Yaz bakalım bir tane de iki yüz yirmi oraya. Gel bakalım. Bu ikisi bir kilo yüz gramında. Buranın da yüz on lirası var arkadaşlar. Var mı? yüz on beşi, yüz yirmisi geldi oradan.
yüz otuz.
yüz otuzdan fazla veren var mı? Yaz bakalım bir yüz otuz. Hepsini at be Sabrican. Bu bir kilo sekiz yüz gram gelen topanlara da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz. bir kilo sekiz yüz gramdır orada. iki yüz beşi, iki yüz onu, iki yüz on beşi, yirmisi, iki yüz ellisi geldi. iki yüz altmışı, iki yüz, üç yüzü geldi buranın. üç yüz onu yaz bakalım arkamıza bir üç yüz on. Gel bakalım Sabrican. İçeride değişik balık var mı bizim balıkçılarımızın? Değişik balığı yok değil mi? Bu bir kilo iki yüz gram gelen lidakiye de arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yüz kırk. bir kilo iki yüz gramdır. Bu lidakiye yüz kırktan fazla yaran var mı? Aç bakalım sevgili abim poşeti. Sağımızdaki abimiz de orada uç noktada. Gel canım benim. Bu bir kilo iki yüz grama da arkadaşlar buraya da olduğu gibi yüz kırk. Bu lidaki olduğu gibi yüz kırk. Yaz bakalım. Sol tarafımızda. Efendim abi yok tamam. Gel abi. At abim bir tane daha. Bu bir kilo iki yüz grama da buraya da olduğu gibi yüz kırk arkadaşlar. Bu da solumuzda. Gel canım benim.
Bu bir kilo iki yüz grama da buraya da olduğu gibi yüz kırk arkadaşlar bu lidakiye. Sen de abi yüz kırk lirası. İyi bakın kendinize, güle güle. yüz kırk yazdın değil mi Fatih ona da?
Abicim görüşürüz.
Sabrican hepsini at bakalım. Bu bir kilo yedi yüz grama da burayı da alanı kazandıralım arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz lirası var. beşi, onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi var. kırkı, kırk beşi, ellisi, altmışı var mı iki yüz altmıştan fazlası? Bu da solumuzda uç noktadaki abimizde. Başka balığımız var mı? Gel bakalım. Gel canım benim. Bu bir kilo iki yüz gram gelen irili ıspanoza buraya olduğu gibi yüz. Yemeniz tavsiye olunur arkadaşlar. Bu da lezzetli bir balıktır.
Yaz ya.
Yaz bakalım.
Hepsini yaz dayı.
Yaz bunu bir yüz. Getir bakalım.
Balık bitti abi.
Hadi buna da yaz bakalım bir yüz elli lira, iki yüz elli lira olsun bakalım. Hepinizin ayağına sağlık arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun aldığınız balıklar. İyi bakın kendinize.
iki yüz elli.
Güle güle abim.
elli lira.